Toplantılarda kritik kararlara imza atıldı.
Geliştirilmesine yönelik tedbirler de gözden geçirildi. Toplantının gündeminde öne çıkan başlık
Alındı. Söz sende Büşra.
altmış binin üzerinde. Evet, artık yeni bir yıla
verildi.
Yarın yılın son günü otuz bir Aralık gecesi düzenlenecek etkinlikler için ilgili kurumlarda hazırlıklarını tamamlıyorlar elbette. İstanbul Valisi Davut Gül, İstanbul'da alınan yılbaşı önlemlerini açıkladı geçtiğimiz saat dilimi içerisinde. Ayrıntılar için Büşra Çelik karşımıza olacak. Açıklamanın detaylarını kendisinden dinleyeceğiz. İstanbullular için nasıl tedbirler alındı? Söz sende Büşra.
Evet, artık yeni bir yıla saatler kaldı diyebiliriz. Aslında İstanbul genelinde altmış binin üzerinde evet personel görev alacak. Yani yalnızca kalabalık noktalarda değil, İstanbul'un her bir mahallesinde, her bir sokağında yılbaşı tedbiri şimdiden alındı, alınmaya devam ediyor diyebiliriz. İstanbul Valisi Davut Gül yılbaşı tedbirlerini sabah saatlerinde açıkladı. Ben detaylı bir şekilde aktarmak istiyorum. Emniyet ekipleri özellikle sekiz yüz on dört noktada dört bin üç yüz on üç ekiple birlikte elli beş bin beş yüz elli altı personel emniyet ekiplerince görev alacak. İstanbul'un birçok noktasında yalnızca emniyet ekipleri değil, jandarma ekipleri de görev başında olacak yılbaşı akşamında. Yine sekiz yüz doksan dört e, tim, beş bin dokuz yüz doksan altı ekip İstanbul'un birçok noktasında görevi başında olacak. Sahil güvenlik ekipleri de yine görevlerinin başında olacak. Dediğimiz gibi İstanbul'un her bir sokağında, mahallesinde yeni yıl tedbirleri alındı, alınmaya devam ediyor. iki yüz otuz bir sahil güvenlik ekibi de görev başında olacak yılbaşı akşamında, gecesinde. Yalnızca güvenlik tedbirleri alınmadı. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Hem İl Tarım Müdürlüğü, hem İl Ticaret Müdürlüğü, hem İl Sağlık Müdürlükleri de sabah saatlerinde buradaydı. Onlarca, binlerce ekibini görevlendirecek yılbaşı akşamında hem gıda hem hijyen denetimleri olacak. İstanbul'un birçok noktasında dediğimiz gibi altmış bin personeliyle, bunun yanında sağlık ekipleriyle, denetimcileriyle yılbaşı gecesinde İstanbul'un her bir noktasında güvenlik tedbirleri uygulanacak. Bu verileri İstanbul Valisi Davut Gül paylaştı diyelim ve sözü yeni yıla saatler kala biz de size bırakalım. Şimdiden de herkesin iyi, herkese iyi seneler diyelim ve sözü Ankara'ya bırakalım.